Tabii kapatmıyoruz. Ondan sonraki hafta soru çözeceğim. Karışık. Biraz böyle sınavda çıkmış pis sorular var, onlara bakacağız. Şimdi bak. Özellik yedi. Diyor ki A üzeri logaritma A tabanında B ifadesi diyor B'ye eşittir. Ne hocam bunu ezberleyecek miyim? Yok, birazcık sabır. A üzeri logaritma B tabanında C. Bu da C üssü logaritma B tabanında A'ymış. Burada anlatılmak istediğini özetleyeyim ben sana. Sevgili arkadaşlar, bir sayının, bir üslü sayının tepesinde logaritma bulunuyorsa, ki şu an A sayısının üstünde logaritma var. Böyle bir durum varsa en alttaki sayıyla en üstteki sayının yerlerini değiştirebiliyorsunuz. A ile C yer değiştirilirse gördüğünüz gibi bunu elde edersiniz. C üzeri logaritma B tabanında. Peki hocam bu nasıl gerçekleşti? Aynı kuralı burada da tatbik edelim. Bir sayının üzerine logaritma konmuş. En alttaki ile en üsttekinin yerini değiştiriyorum. Bu durumda B üzeri logaritma A tabanında A gelmiş oluyor. A tabanında A birdi. Dolayısıyla B üzeri birden de karşılığı B gelecektir diyoruz. Hocam ben bu kuralı ne zaman uygulayacağım? Bir sayının üstünde, üst kısmında logaritma görüyorsan bu kural aklına gelmesi lazım. Otomatik. iki ile üçü yer değiştirirseniz bu durumda üç üzeri logaritma iki tabanında iki gelir. Logaritma iki tabanında iki birdir. Dolayısıyla sonucun üç çıkması çok da şaşırtıcı değil. E ile x'i yer değiştiriyorum. Bu durumda x ln e oldu. Ln'in de tabanı e olduğu düşünürse burası zaten otomatikman bir gelecek. X üzeri birden de karşılığı x olacak. Aynı şekilde on ile yediyi yer değiştiriyorum. yedi üzeri logaritma on oldu. Bunun da görünmeyen bir tabanı var on. Bu da on tabanında on bir olduğundan dolayı karşılığı yine yedi geldi. Ve son olarak üç ile beşi yer değiştirdik. Bu durumda beş üzeri logaritma iki tabanında üç oldu. Şimdi bak, bu son kısımla alakalı çok önemli bir bilgi vereyim. Burasını yapınca öğrenci diyor ki ya, ya ötekini de bilmiyorduk diyor, bunu da bilmiyoruz. Ne işimize yarayacak? Şimdi bu sayfa içerisinde bu soru var mı yok mu bilmiyorum. Fakat yoksa ben onu senin karşına çıkartacağım. Zaten bu yazılıya hazırlık dönemi içerisinde çözdüğüm son sorulardan bir tanesiydi. Bu biraz sonra konuşacağız eğer yer verilmemişse o kısma. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. A sorusu önemli. Bir şey öğrenmek açısından önemli. Şöyle boyayayım. Burada yer değiştiremezsin. Ama hocam bir sayının üstüne ln, sadece ln yok orada. Orada bir de var. Dolayısıyla ne yapacağız hocam? Hemen onu ayıracağız. E üzeri bir çarpı E üzeri ln üç diye ayıracağız. Malum bu üslü sayılardan kaynaklı bir şey. Tabanlar aynıyken üstler toplanıyor ya. Toplanmış olanı da ayırdım, çarpım olarak yazdım. Şimdi burada yapabilirsin mesela. Çünkü bir sayının üstüne logaritmik bir şey koymuşlar. E üzeri bir zaten E. E ile üçü yer değiştirirsem üç üzeri ln E oldu. Ln E'nin tabanında da E olduğundan dolayı burası bir. Yani üç üzeri bir. Yani üç. E ile çarparsan buranın karşılığı üç E geldi diyoruz.
Şimdi geldim ikinci kısma şurası için. Burada direkt değiştiriyorum çünkü bir sayının tepesine logaritma konmuş. O halde burası kimle kimi değiştiriyoruz? En alttaki bir bölü beşte en üstteki ikiyi. iki üzeri logaritma beş tabanında bir bölü beş. Şimdi senin karşına bu çıktığında eğer evvelki derslerde böyle uyumadıysan, biraz da tekrar yaptıysan o bir bölü beşin aslında bir bölü beş olarak kalmaması gerektiğini, beş üzeri eksi bir yazman gerektiğini hatırlarsın. Şimdi ne oldu? Hemen eksi biri başa düşürüyorum. Eksi logaritma beş tabanında beş oldu. beş tabanında beş zaten bir. Dolayısıyla burası iki üzeri eksi bir oldu. Buradan da karşılığı ne geldi? bir bölü iki geldi diyoruz. Hikaye bundan ibaret. Şimdi geldim. Biraz sonra soracağım. Karıştırdığınız bir yer varsa ne olur söyleyeyim az sonra. Şu kısma geldim. dört ile üçün yerini değiştiriyorum. En alttaki ile en üstteki. üç logaritma iki tabanında dört oldu. dörde hemen ayar veriyoruz. iki üzeri iki diyoruz. iki başa düşüyor. iki logaritma iki tabanında iki oluyor. iki tabanında iki zaten bir. Dolayısıyla burası üç üzeri iki. Buradan da karşılığı dokuz olmuş oluyor. Ve son olarak geldim D ifadesine. D ifadesine de mevzu şudur diyoruz. En alttaki üsttekini yer değiştireceğim. Yani yirmi beş ile üçü yer değiştiriyorlar. dokuz tabanında üç oldu. dokuza ayar veriyorum burada. yirmi beş logaritma üç üzeri iki, üç üzeri bir diye yazayım. bir ve ikiyi başa düşürelim. Bu durumda bir bölü iki logaritma üç tabanında üç olacak. üç tabanında üç zaten bir. Yani bu sorunun karşılığı yirmi beş üzeri bir bölü iki geldi. Ben yirmi beşin beşin karesi olduğunu bildiğim için iki ile de bir bölü iki çarparsam buradan beş üzeri bir, yani karşılığı beş gelecektir diyoruz. Bana rengini söyle. Hocam orada ne yaptın tam anlamadım de ben de sana izah etmeye çalışayım.
Mavi ile turuncu hocam.
Maviyle başlayayım. <coughs> Şöyle bir soru sorsam önce. iki üzeri x ile iki üzeri y'yi çarparsan ne olur Kerem?
dört yok, e, iki x y.
iki x y de olmaz. iki üzeri x artı y olur paşam. Çünkü üslü sayılarda çarpım yapılırken tabanlar aynıysa üstler toplanır.
Doğru.
Şimdi bunu benzeri bir şey soracağım sana. Bu durumda üç üzeri a artı b'yi ayırmak istesen nasıl yazarsın?
üç A üç B, yani üç üzeri A üç üzeri B.
Aynen öyle. Ben de böyle yaptım bak. Arada artı vardı. Aynı burada olduğu gibi paşam. E üzeri bir çarpı e üzeri ln üç yazdım. Tamam mıdır? Burayla işim yok. E üzeri birin zaten e olduğunu biliyorum ben. Burada üslü sayının tepesine logaritma konduğu için e ile üçü yer değiştirdim. Ne olmuş oldu? üç üzeri ln oldu. Ln e'nin bir olduğunu hatırlıyor musun Kerem?
Hatırladım.
Hani tabanında şöyle göstereyim. Ln tabanında e olduğu için ikisi aynı oluyor.
Evet.
Dolayısıyla bir gelmiş oluyor. Dolayısıyla üç üzeri birden üç çarparsak da üç e oldu.
Tamam.
Gelelim turuncuya. Turuncuda pek bir şey yapmadım aslına bakarsan. üç ile şöyle
Kuralı nerede kullandık hocam? Ha, başlangıçta kullandık.
efendim
Tamam. Kuralı nerede kullandığımızı kaçırdım da yirmi beş ile üçü değiştirmişiz. Tamam.
aynen yirmi beşte üç değiştim o kadar. Doğrudur paşam. Var mıdır başka merakını giderebileceğim arkadaş? Pekala. O zaman pekiştirmelere başlayalım mı? Başlamayalım. Örnek otuz varmış. Heh, bak soru bu. Benim sınavda da soracağımı söylediğim soru bu. Defterinde mevcuttur yazılı hazırlık kısmında. Şimdi arkadaşlar bazen diyorum ya öğrenci şu kısımda bocalıyor. Yani mantıklı gelmiyor ona. Hemen orasını bir açıklayalım. Şu kısımdan bahsediyorum. Hocam diyor yani üçte beş diyor. Niye yer değiştirdim ki ben ya? Hani zaten değiştirince de pek bir şey olmuyor. Bak deminki yirmi dokuzuncu soruda üstleri altları yer değiştirdik. Mükemmel. Düzgün. Çok düzgün olmasa da en azından elle tutulur sayılar çıktı. Fakat burada biraz problem var. Bakalım şimdi. Şu kısımda bir sayının üstüne logaritma konmuş. Öğrenci şunu yapıyor. Bak burada düşülebilecek en büyük hatadan bahsedeyim. iki ile x'in yerini değiştiriyor. X ile de ikinin yerini değiştiriyor. Hocam niye hata olsun? Kuralda onu anlattın. Doğru söylüyorsun. Ama ikisinin de yerini değiştirirsen bak ne oluyor? iki ile x'in yerini değiştirdim. X üzeri logaritma iki artı iki ile x'in yerini değiştirdim. iki üzeri logaritma x. Ne oldu biliyor musun? Başa döndün. Bak bu bu, bu da bu. Dolayısıyla logaritmik ifadelerde lütfen ama lütfen e, aynı anda ikisini birden değiştirmeyin. Yan yana olan eşitliğin bir tarafını oluşturan mevzularda ikisini bir anda değiştirmeyin. İkisini bir anda değiştirirseniz malum başa dönersiniz. Baktın başa dönüyorsun. Hani öyle de bir hatırlama durumu söz konusu olabilir. Başa döndüğünü fark ettiysen sadece birini değiştir. Kimi değiştireyim hocam? Ben sevgili arkadaşlar değiştirirken tabanın bilinmeyen olmasını istemem. O zaman şunu değiştiriyorum. Birinciyi olduğu gibi yazıyorum. İkincide x ile ikinin yerini değiştiriyorum. O da iki üzeri log x oldu. Burada da e ile sekizin yerini değiştiriyorum. sekiz üzeri ln e oldu. Ln e'yi az önce Kerem'le yine konuştuk. Burası bir. Bunlar aynı değil mi be kardeşim? Ln e bir olduğundan dolayı orayı sildim. Şimdi bunlar aynı. Aynı iki ifadenin toplamı sekiz ise bu durumda iki üzeri logaritma x dediğin ifadenin karşılığının dört olması gerekir. E dört dediğin sayı da iki üzeri ikidir. Bu durumda tabanlar aynıysa üstler de aynıdır. Logaritma x ikiye eşittir. Bu logaritmanın altında görünmeyen bir on vardır. Onu karşı tarafa atarsan x'in karşılığı bu durumda onun karesi. Yani buradan da karşılığı yüz gelecektir diyoruz. Bence çok önemli sorulardan bir tanesidir burası. Mantalite olarak sınavda çıkar anlamında konuşmuyorum. Çıkabilir ama e, ikisini birden değiştirmemekle başlayan, Alt taraftakini bilinmeyen olarak bırakmaman gereken, mümkün mertebe alt taraftaki sayı olsun, bilinmeyen üst tarafta kalsın. Bu tarz atraksiyonlar olan bir soru tipiydi, bilginiz olan. Pek e, tabii sormadım klasik soru. Var mıdır burayla alakalı sorusu olan?
Hocam benim biraz aklım karıştı.
Tamam, hemen aklınızı düzeltelim. Şimdi bak, üç üzeri log x artı x log üç eşittir. Kaç olsun mesela? on sekiz olsun. Hadi bunu beraber yapalım Elif'le.
Tamam hocam.
Mesela şimdi ne yapalım? İlk fikrin nedir?
X ile log üçün yerini değiştirelim.
Şununla şunu mu?
Evet.
Mesela diğerinin niye değil?
Bilinmeyen istemiyoruz çünkü. Onu anladım.
Güzel, aferin sana. Bilinmeyen tabanda kalmasını istiyoruz.
Hı hı.
Değiştirdim, şöyle oldu. üç logaritma x eşittir on sekiz. Sonra
Sonra.
sonrası karışmış, anladım ben. Şimdi bak.
Evet.
Sonrasında şöyle bir şey var. Bunlar aynı mı şu an?
Evet hocam.
E, aynı iki sayının toplamı on sekiz ise sence bu kaçtır?
Biri dokuz, biri dokuz olması gerek.
Aynen. Dolayısıyla ben üç üzeri logaritma x'in şu an dokuz olduğunu buldum. Fakat dokuzu da dokuz olarak tutmak istemiyorum. Onda gidiyorum üç üzeri iki yazıyorum. Şu an tabanlar aynı olduğundan dolayı üst tarafta dediğimiz logaritma x ikiye eşit oldu. Bunun tabanında görünmeyen bir on var. Hani karşı tarafa atıyorduk burada x yalnız kalsın diye. Buradan da onun karesi, onun da karşılığı yüz olacaktır. Benzer bir sorusunu burada da yaptım. Şurada da onu söyleyeyim. Orası tam oturmuş olsun. Bak fıstık, burada iki logaritma x, bu da iki logaritma x. Yani bunlar aynılar. Ve aynı şeyleri toplamı sekiz yapıyorsa demek ki bunlardan birinin karşılığı dört olacaktır. Kabul müdür?
Hı hı.
Ben o dördü sadece ikinin karesi olarak yazdım.
Evet.
Bilgin olsun. Tamam.
Anladım hocam. Teşekkür ederim.
Peki başka, rica ederim. Başka sorusu olan var mı? Peki. Pekiştirmeyle devam edelim. Zaten dersimizin sonu gelmek üzere. Şimdi arkadaşlar şuna bakıyorum. Yer değiştireceğim. Hatta hemen değiştireyim. E ile üçü yer değiştiriyorum. üç, iki ln E oldu. Ln E'nin bir olduğunu, dolayısıyla üç üzeri iki, buradan da karşı dokuz olduğunu öğrendik. Eh, bu yanlış. Adam altı demiş. dokuzda ikinin yerini değiştiriyorum. iki üzeri logaritma üç tabanında dokuz olacak. dokuza ayar vereceğiz. üçün karesi olarak yazdım. ikiyi başa atacağız. Logaritma üç tabanında üçe bir diyeceğiz. Dolayısıyla üst taraf iki olmuş olacak. iki üzeri ikiden karşılığı dört olacak. Ben ikinin doğru olduğunu düşünüyorum. Kök beş ile otuz altıyı yer değiştiriyorum. Bunu iyi takip edin. otuz altı logaritma beş tabanında kök beş. Kök beşe ayar verelim.
beş üzeri bir bölü iki yazdım. bir bölü iki başa atalım. bir bölü iki logaritma beş tabanında beş. beş tabanında beş bir zaten, dolayısıyla üst taraf bir bölü iki olacak. otuz altı üzeri bir bölü iki. Buna benzer bir soruya baktık demin. altının karesi olarak yazıyorum. iki ile bir bölü ikiyi çarptığımda zaten bir gelecek. Dolayısıyla buradan karşılığı altı olacaktır. Bu da doğru. O halde iki ve üçe doğru diyoruz. Doğru cevap D seçeneğidir demiş olalım. Var mıdır öncüllerle alakalı? Şu öncüle tekrardan bir bakabilir miyiz dediğiniz bir öncül? Pekala. O zaman ikinci soruya devam ediyorum. İkinci soruda ne yapacağımı söyleyebilecek arkadaş var mıdır?
iki ile beşin yerini değiştirelim.
iki ile beşin yerini değiştiremeyiz.
O zaman boş bırakalım.
Boş bırakamayız.
Önce ayırmamız gerekiyor üslü olarak.
Önce ayırmamız lazım. Az önce konuştuk Hacı Baba. Sen bir de sormadın mı bunu Kerem Efendi? Ben dedim ya arada artı varsa onu ayıracağız. Ah Kerem, ah. FIFA seni ne hale getirdi. Şimdi bunu ayırıyorum. iki üzeri bir çarpı iki üzeri üç logaritma iki tabanında beş diye ayırdım. Burasını zaten biliyoruz. Bu iki. Şimdi Kerem'in dediğini yapalım. Çünkü gördüğünüz gibi üslü sayının tepesine logaritma var. Hocam burada da üslü sayı. Hayır. Burada sadece logaritma yok. Orada sayı da var. Dolayısıyla kural yemiyor orada. Şimdi iki ile beşi yer değiştiriyorum. Bu durumda iki üzeri iki ile beşi yer değiştiriyorum ama iki orada kalıyor. Güzel. iki ile beşi yer değiştiriyorum. beş aşağı düştü. üç logaritma iki tabanında iki oldu. iki çarpı logaritma iki tabanında iki bir. Üst taraf üç kaldı. beş üzeri üçün yüz yirmi beş olduğunu, yüz yirmi beş ile ikiyi çarptığımda buradan karşılığının iki yüz elli olduğunu bulurum. Doğru cevap E seçeneğidir diyoruz. Burayla alakalı sorusu olan kardeşim var mı? Pekala. Şimdi sevgili arkadaşlar geldik buraya, yine yer değiştirme yapacağız. Kimin kimin yer değiştirdiğimi şöyle boyayarak göstermek istiyorum. yirmi beşte sekizi yer değiştireceğim. E ile de on yediyi yer değiştireceğim. İfadeyi tekrardan bir yazacağım. Logaritma üç tabanında sekiz üzeri logaritma beş tabanında yirmi beş artı on yedi ile E'yi yer değiştiriyorum. Ln E. yirmi beş beşin karesi. Siliyorum. beşin karesi yazıyorum. Ve başlıyorum yazmaya. Logaritma üç tabanında sekiz, şu ikiyi başa düşüreceğiz arkadaşlar. iki logaritma beş tabanında beş artı ln e'nin bir olduğunu, dolayısıyla buradan sadece on yedinin geleceğini biliyoruz. Şuranın bir olduğunu biliyoruz. iki çarpı bir. iki, yani sekiz üzeri iki oldu arkadaşlar. sekiz üzeri iki altmış dört. on yedi ile toplarsan seksen bir yapar. seksen bir dediğin sayı üç üzeri dörttür. dört başa düşerse dört log üç tabanında üç gelecektir. Dolayısıyla buradan da karşılığı dört olacaktır diyoruz. Dolayısıyla dördün üzeri x eksi bir yazdım. dört ile x eksi biri çarptım. dört x eksi dört geldi. Şimdi bizim şöyle bir fonksiyonumuz var arkadaşlar. F iki x eksi bir eşittir iki üzeri dört x eksi dört. Şimdi biz burayı fx yapmayı öğrendik. Fonksiyonun tersiyle alakalı mevzuda teğet fonksiyon, şey teğet fonksiyon, T Y T fonksiyonda çalışırken, evet, buranın tersini bir rica edebilir miyim arkadaşlar?
Tersini x artı bir bölü iki.
Güzel. Şimdi ben her gördüğüm yere, her x gördüğüm yere x artı bir bölü iki yazarsam, uzun zaman oldu. Aslında içerisi x olacak ama yine de bir görün. X artı bir bölü iki eksi bir, her gördüğüm x yerine x artı bir bölü iki yazmaya devam ediyordu. Yazdım. Şimdi bu ikiler gitti. Kaldı burada x artı bir. Bir de bir var eksi bir. Onlar da gitti. Gördün mü? Bak fx geldi. Şimdi şuradaki dört ile ikiyi sadeleştirdim. Şurası iki oldu. ikiyi x artı bire dağıtmak lazım. iki x artı iki oldu. Bir de yanında eksi dördüm var. Yani anlayacağınız fx hikayesi iki üzeri yazamadım. iki üzeri iki x eksi iki oldu. Şimdi fx'i bulduk. Ee, tekrar söylüyorum. F iki x var. X konuşamıyorum ya. F iki x eksi bir vardı. X gördüğümüz yere o iki x eksi birin tersini yazarak fx elde ettik. Şimdi logaritma iki tabanında kök beş yazıyorum. X gördüğüm yere bakalım neler olacak. iki üzeri iki çarpı logaritma iki tabanında kök beş eksi iki. Burada şöyle bir şey yapmak niyetindeyim. <laughs> iki üzeri iki logaritma iki kök beş çarpı iki üzeri eksi iki. Geçen hafta söylemiştim, şu bir, üst, bir sayının üstüne logaritmik bir şey koyarsanız o ifade yalnız kalması lazımdı. Onun için şu eksi ikiyi çarpı iki üzeri eksi iki diye ayırdım arkadaşlar. Bilginiz ola. Şimdi şu iki malumunuz logaritma önündeki ikileri pek sevmiyoruz biz. Hemen onu tepeye atıyorduk. Bakın şöyle bir hale gelecek şimdi. iki üzeri logaritma iki tabanında kök beşin karesi ve burası da iki üzeri eksi iki oldu. Şimdi kök beşin karesi iki. O zaman şöyle oldu. iki üzeri logaritma iki tabanında beş çarpı iki üzeri eksi iki. Ve geçen hafta belki unutmamışsınızdır düşüncesiyle, ki inşallah unutmamışsınızdır düşüncesiyle hatırlatmak istiyorum kuralı. En alttaki ile en üstteki yer değiştiriyordu. Bu durumda yer değiştirme gerçekleşirse sevgili arkadaşlar şöyle olur. beş üzeri logaritma iki, iki. Şimdi iki logaritma iki tabanında iki zaten şu kısımdan bahsediyorum. Burası bir. O zaman burası beş. iki üzeri eksi iki zaten bir bölü dört demek. Buradan da beş bölü dört geldi deyip işin içerisinden çıkıyoruz. Mevzu bundan ibaret diyoruz. Kolay.